31 Mart mahalli idareler seçimlerinde Karaköprü'den yeniden AK Parti Belediye Başkan adayı olarak gösterilen Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli seçim çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor.
Tamam abla, tamam.
Çok teşekkür ederim.
Baydilli, Şanlıurfa Şehirler Arası Otobüs Terminali'ni ziyaret ederek otogar esnafıyla bir araya geldi.
Vallahi ben de Karaköprü'de ikamet ediyorum. Yani bizim hem Şenevler hem Atakent orada. Herhangi mahallededir bir şeyimiz, sorunumuz yok. Burada bir sorunumuz yok. Sadece sorun.
Baydilli'ye otogar ziyaretinde AK Parti Karaköprü İlçe Başkanı Sezai Canbek, İlçe Gençlik Kolları Başkanı Furkan Kostuoğlu, belediye meclis üyeleri ve teşkilat üyeleri eşlik etti. Otogar esnafına ilçede gerçekleştirdikleri proje ve hizmetlerden bahseden Baydilli, esnafın talep ve önerilerini dinleyerek Karaköprü üzerine hasbihal etti.
İyi misiniz? Elhamdülillah, çok şükür. Birlikte bir görelim, merhaba edelim. Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Saatler olsun.
Karaköprü'de hizmetlerin istikrarlı bir şekilde devam etmesi için destek isteyen Baydilli, 31 Mart sonrası Karaköprü için yeni projelerle kalkınma ve gelişmenin fazlasıyla hissedileceği bir döneme gireceklerini iletti.
Sorunam ki he git nam be şu be. No, bu pazar.
Gel. Saygılar.